Üçlü serinin ikinci ayağını hangi takım kazanmayı başaracak?
Her şeye laf edip durma ya.
Sana ne istediğimi söylerim.
Bir bırak sal, bırak beni.
Her gün bir isyan salın abi.
Tempolar arttı. Survivor'da uzun günler oluyor sevgili seyirciler.
Ben zaten kendimi kaç tane kaldığını biliyorum.
Zor günler. Kazanması zor dokunulmazlıklar.
Boş boş suratlar görüyorum ya. Ya benim döndüğümde boş boş suratlar görüyorum. Allah'ım ya!
Üçlü serinin ikinci dokunulmazlığındayız. Nefes almadan izlediğimiz atışlar yaptı bu ikili. Yağmur düşürdü şimdi.
Alttan at, alttan.
Dün de böyle ciddi olsaydınız madem.
Ne demek istiyorsun mesela? Yani dün biz bilerek mi oyun kaybettik? Onu mu demeye çalışıyorsun?
Sema ve Dişa başa başlar.
Hayır hayır hayır. Hayır Sema ya.
Baksana Yağmur.
Tamam tamam sakin ol. Darbeden dolayı olabilir tamam.
Hayır.
Böyle olmamalıydı.
Evet, olmamalıydı.
Ben her sorunuza cevap vermek zorunda mıyım burada? İnsani bir şekilde sana soru soruyorum. Diyorum ki sen biliyor muydun? Kafanı çeviriyorsun bak. Bilmiyorum aynen. Bilmiyorum da bir cevap ya.
Bence uzun bir süre konuşulacak bir eleme. Yani Survivor'da şimdiye kadar hiç görmediğimiz bir eleme oldu. Biz oyundan sonra toplantı yaptık. Oyunu iptal edip etmemeyi konuştuk aramızda.
Survivor yeni bölümüyle bu akşam T V sekizde.